Merhaba herkese. Bugün size Word'de boş sayfa silme ve boş sayfa ekleme nasıl yapılır onu göstereceğim. Başlayalım. Arkadaşlar şu an bir tane belgem var. Gördüğünüz gibi. En altta bir tane boş sayfa var. Mesela şuraya tıklıyorum. Sil tuşuna bastığıma rağmen sayfam silinmiyor. Bunun sebebi görünmeyen boşluklar. Bunun için buradan giriş menüsüne tıklıyoruz. Şuradaki işarete tıklayalım arkadaşlar. Tümünü göster. Tıkladım. Bakın arkadaşlar bu boşluklar ta nereye kadar gelmiş. Şimdi bunları şöyle seçiyoruz. Sil tuşuna basıyoruz. Bakın arkadaşlar sayfam silindi. Gördüğünüz gibi bakın şu boşlukları da sildiğimizde tam imlecim şuraya kadar geldi. Arkadaşlar bir diğeri, eğer boş sayfa eklemek istiyorsanız şu işlemi yapacaksınız. Diyelim ki en başa boş sayfa eklemek istiyorsunuz. İmlecinizi en başa getirip eklemenin üstünde boş sayfa diyoruz. Bakın ilk sayfamız boş oldu. Diyelim ki ortaya eklemek istiyorsunuz. Şöyle imlecimizi şuraya getiriyoruz. Alta tıklıyoruz. Şu şekilde boş diyoruz. Bakın arkadaşlar bir daha tıklayalım. Araya boş sayfa eklenmiş oluyor. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.